Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Öncelikle sesimden dolayı verdiğim rahatsızlık için çok özür dilerim. Ee, biraz boğazlarım ağrıyor ve ses kısıklığı yaşıyorum. Ee, ilaçlarımı içiyorum. İnşallah düzeleceğim sevgili arkadaşlarım. Bugün yine yılbaşı çiçekleriyle ilgili birazcık sohbet edelim istedim. Böyle canlı, yemyeşil yaprakları olan yılbaşı çiçekleriniz olsun istiyorsanız sizlere bir vitaminden bahsedeceğim. Bu vitamin yılbaşı çiçeğimizin toprağına gübre olaraktan köküne yansıyacak. Yani toprağını gübre, kökünü de güçlendirecek sevgili arkadaşlar. Ve bol bol yeni yeni yapraklar, dallar çıkarmasını sağlayacak sağlıklı bir şekilde. Ee, çiçeğimizin bazı yılbaşı çiçeklerimizin yapraklarında solgunluk, sararmalar oluyor. Bu genelde sıcaktan olur ve vitaminsizlikten, ayrıca çok fazla sulamaktan olur arkadaşlar. Çok fazla su vermek yılbaşı çiçeğimizin kökünde çürümelerine, sonrasında dallarında sararıp kendi kendine dökülmelerine neden olabilir. Bunun için bunları yaparsanız yılbaşı çiçeğiniz yaz kış sağlıklı bir şekilde büyür ve çiçek açar. Öncelikle çiçeğimizi haftada bir kere su veriyoruz. Onun dışında e, serin ve soğuk bir yerde dursun. E, direkt güneşe maruz kalmasın. Fakat aydınlık, ışık alan bir yer olsun. Bunları yapınız. E, saksı değişimini çok soruyorsunuz. Saksı değişimini hangi ayda yapabiliriz diye. E, çiçeğinizin eğer sağlıklı bir şekilde büyüyorsa saksı değişimini önermiyorum. Ama küçük bir saksıdaysa bu şekilde, e, mesela benim bunu saksı değişimi yapmam lazım. Çünkü bunu çoğaltmak için küçük saksıya ekmiştim. Artık saksısının değişmesi lazım. Çünkü e, büyüdükçe kocaman oluyorlar. Her bir yerinden dalları çıkıyor arkadaşlar. Bunun için büyük saksı şart. E, saksı değişimini yazında kışında yapabilirsiniz. Önemli olan e, doğal bir toprak elde etmek, güçlü bir toprak elde etmek. Bunu da doğal gübreli toprak ile yapabilirsiniz. Şimdi gelelim vitaminimize. Arkadaşlar bunun e, yazın yılbaşı çiçeklerimizin daha çok vitamine ihtiyacı var. Kışın öyle değil. E, kışın da tabii açmayan çiçeklerimize vitaminler veriyoruz. Fakat yazın bakımını yaparsak kışa bol bol çiçek açarlar. Bugün gördüğünüz gibi şöyle bir su bardağımın içerisinde e, Şöyle rengi belki ekranda değişik çıkabilir. Haşlanmış patates kabuğu suyu arkadaşlar bu. Ee, köyden doğal patates e, çıkarmıştım, topraklı. Onları haşladım. E, toprağını da yıkamadan haşladım. Bu şekilde e, suyunu aldım. Soğuduktan sonra çiçeklerimize dökeceğiz. Ayda bir kez, on beş günde bir kez bu işlemi yapabilirsiniz. E, ben köyden getirdim patatesimi. Fakat e, normal e, manavdan, pazardan aldığımız patates kabuklarının suyu da haşlandıktan sonra çiçeklerimize verilebilir arkadaşlar. Hemen şöyle e, bir su bardağını iki saksıya döküyorum. Bu küçük saksıları olduğu için yarım yarım su bardağı patates kabuğu suyu yetiyor arkadaşlar. Fakat saksınız büyük ise bir su bardağı patates kabuğu suyu koyabilirsiniz.